2, 4, 6, 8 rakamları kullanarak yazılan iki basamaklı bir doğal sayının rakamların çarpılmasıyla elde edilen sayı da 2, 4, 6, 8 rakamlardan oluşuyorsa bu doğal sayıya çifte kavrulmuş sayı denir. Orta direği bulduk. Orta şekeri bulduk. Bir de çifte kavrulmuş orta şeker kahve vardı ya az önce, orta şeker kahve. Bunun yanına çifte kavrulmuş lokumumuzu çözersek demeyin keyfimize. Bu arada gecenin 12'sinde video çekiliyor arkadaşlar. Bu kahve iyi gider. Şu an olsaydı. Hadi bakalım. 24'ün çarpanları 2 çarpı 4 8. 8 de bu ekibin içinde var. O zaman bu sağladı. 68 yazarsam 6 çarpı 8 48 yapar. 48 bu ekibin içinde. 46 var. 46 da 4 çarpı 6'dan 24 yapar. 24 de gene bu ekibin içinde var. Sayıları arda arda yazabiliriz. Mesela 22 yazabiliriz. 22 2 çarpı 2'den 4 yapar. Sonra 88 yazabiliriz. 88 8 çarpı 8'den yani kaç tane durum oldu arkadaşlar? 1, 2, bir 46 var, bir de bunun tersi var. 64 iki durum buradan geldi. 68 tersi var. 86 iki durum buradan geldi. 24 tersi var. 42 durum buradan geldi. 2, 4, 6, 7, 8 tane bu şartı sağlayan durum vardır demiş. Bu da günün güzel sorularındandı. Buna da bir yıldız koyalım.